Yardım etsem mi acaba ya? Tek kalmış ve çaresiz bir şekilde sıkıyor. Ya da biraz daha bekleyeyim ya. Bakalım ne yapacak, çıkabilecek mi oradan? Ha, buraya geliyor. Beni görmesin, şu kapının arkasına saklanayım.
Ne olur yardım eder misin? Dışarıda iki kişi var. Hey, sana diyorum, duymuyor musun beni?
Tamam sen burada kal, hiçbir yere çıkma, ben onları halledeceğim, tamam mı?
Tamam, seni burada bekleyeceğim.
<laughs> Daha önce hiç aşık olmamıştım ama sanırım ilk görüşte aşk buna diyorlar.
Macera. Yıkıldım, kelimeler paramparça. Yandım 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 ah yine.
<laughs> Zaten bu hayatta seven sevilmez ki.
Hayatın kuralı bu yeğen. Ne kadar uzağa gidersen git, başladığın yere dönersin sonunda.